Bedensel Engelliler Spor Federasyonu ile Garanti Bankası tekerlekli sandalye basketbolu için sponsorluk anlaşması imzaladı. Ekim iki bin on altıya kadar geçerli olacak sponsorluk anlaşması gereği lig maçları Garanti Tekerlekli Sandalye Basketbol Ligi adı altında oynanacak.
Türkiye Bedensel Engelliler Federasyonu ile Garanti Bankası arasında sponsorluk anlaşması yapıldı. Garanti Bankası kadın, erkek ve genç tekerlekli sandalye basketbol milli takımlarının yanı sıra tekerlekli sandalye basketbol liginin sponsoru oldu. Bedensel Engelliler Federasyonu Başkanı Demirhan Şerefhan desteğin önemine dikkat çekti.
Sadece Türkiye'de değil, uluslararası bankacılık sektöründe de gerçekten markaların markası haline gelmiş Garanti Bankası'yla bir birlikteliğe imza attık. Uzun bir birliktelik. İnşallah taraflar mahcup olmaz. Biz bir aile olduk diye düşünüyorum. Bundan sonra hem engellilerimiz daha fazla algılanacak, evlerinden çıkarılmayan ailelerinin ayıbı olarak nitelendirilen engelli arkadaşlarımız bu birlikteliği görüp iletişim imkanlarının Garanti Bankası tarafından kullanılıp medyada yer almasıyla beraber onlar da evlerinden çıkacak, onlar da ailelerine biz de spor yapmak istiyoruz diye baskı yapacaktır.
Garanti Bankası Genel Müdürü Ergun Özen ise engellilere yönelik çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bugün sporu desteklemek, destekleme stratejimiz doğrultusunda yıllardır devam eden çalışmalarımızı bir adım daha ileriye taşıma kararı aldık. Kadın, erkek ve genç tekerlekli sandalye basketbol milli takımlarının yanı sıra tekerlekli sandalye basketbol liglerine de Ekim iki bin iki, Ekim iki bin on altıya kadar sponsor olduğumuzu sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. İstatistikler Türkiye nüfusunun yüzde on ikisinin engellerden oluştuğunu ortaya koyuyor. Spor yapma imkanı bulan engelli vatandaşlarımızın sayısı ise sadece yüzde iki. Uzun vadeli hedefimiz tüm engellilerin spor yapma imkanlarının gelişmesine vesile olarak bu oranları çok çok yukarıya çekmek olacak. Tüm basketbolcularımızın ülkemize daha nice kupalar ve başarılar getirmesini diliyoruz.